Merhaba arkadaşlar. Sadakatsiz son zamanlarda izlediğim en güzel dizi, hiç bitmesin diyenler aşağıdan videomuzu beğensin. Hep birlikte sayımızı duyuralım. Yeni bölümde Volkan ve Asya yakınlaşması tekrardan başlayacaktır. Asya Derin'e inat olarak Volkan'la görüşmeye başlayacak. Fakat Asya'nın da Volkan'a karşı bastırmış olduğu duyguları ortaya çıkacaktır. Ali de anne ve babasının gizli görüşmelerine şahit olacaktır. Ali'nin bozulan psikolojisi iyice kötü bir hal almaya başlayacak. Ali hırsızlık yapmaya başlayacak ve okuduğu okulda sevilmeyen geçimsiz bir çocuk olacaktır. Diğer yandan Derin ise Volkan'ın Asya ile görüştüğünü anlayacak. Derin kıskançlık krizlerine girerse Volkan'dan ayrılmaya cesaret edemeyecektir. Bu karışıklık halleri Asya'nın da canını sıkacaktır. Asya'nın ilgiye ihtiyaç duyduğu her anda ortaya çıkan Doktor Turgay Asya'yı etkilemeye başlayacak. Turgay Asya ile yakınlaşacak. Volkan'ın kıskançlık krizleri de böylece başlayacaktır. Bir fragman analizimizin daha sonuna geldik. Videolardan ilk senin haberin olsun istiyorsan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.